Şiddete karşı uluslararası mücadele günü. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak 81 il 973 ilçede alanlarda eş zamanlı basın açıklaması yapıyoruz. Şiddet nedeniyle yaşamını yitiren tüm kız kardeşlerimizi saygıyla anıyorum. Bugün dünyada ve ülkemizin dört bir yanındaki kadınlarla tek yürek olduk. Her türlü şiddete, sömürüye ve savaşa meydan okuyoruz. Dünya tarihinde kelebekler olarak geçen Mirabal kardeşlerin direnişine sahip çıkıyoruz. Bundan tam 63 yıl önce Dominik Cumhuriyeti'nde diktatörün devrilmesi için canları ile bedel ödeyen Mirabal kardeşleri saygıyla anıyoruz. Değerli basın mensupları, adında adalet olan AKP hükümetinin yönettiği ülkemizde her gün en az 2 kadın katlediliyor. Kadın cinayetlerini sadece sayı olarak değerlendiren iktidar, çarpıttığı verilerle şiddetin azaldığını iddia ediyor. Hayatta koparılan bir evlat, bir anne, bir abla, bir kardeş, bir arkadaş, bir dost olduğu gerçeği yok sayılıyor. Cinayetlerin üzeri şüpheli kadın ölümü denilerek kapatılmak isteniyor. İstismara uğrayan çocuğun davasında çocuğun rızasından bahsediliyor. Kadına ve çocuğa yönelik şiddet uygulayanlar cezasızlık politikası ile ödüllendiriliyor. Kırmızı çizgimiz olan İstanbul Sözleşmesi hukuksuzca feshediliyor. 62-84 sayılı şiddet yasasına göz dikiliyor. Cumhuriyet'in biz kadınlar üzerindeki en önemli kazanımlarından olan Medeni Kanun budanmaya çalışılıyor. Kadının insan haklarının en büyük güvencesi olan laik düzen büyük bir tehdit altında. Yeni anayasa tartışmalarında kadınlar hedef tahtasına konuluyor. Bakanlığın adından dahi kadın ibaresine kaldıran zihniyet, toplum cinsiyet eşitliğini yok sayıyor, kadın kıyafetlerine göre ayrıştırılmaya, dayanışma parçalanmaya çalışılıyor. Kadınların istihdama katılımını teşvik edecek politikalar uygulanmak yerine çalışmak isteyen kadınların işsizliği arttırdığı iddia ediliyor. Kadının fıtratına uygun işlerde çalışması gerektiğini dahi söyleyenler çıkıyor. Kadınların siyasette aktif katılımını önüne sürekli engeller konulmaya çalışılıyor. Erken yaşta ve zorla evlilikleri meşru kılmak için adeta fırsat kullanılıyor. İktidarın kadının hayatını cehenneme çeviren politikaları saymakla bitmiyor. Biz bütün bu uygulamalar karşısında yılmadan, usanmadan direnmeye ve sesimizi yükseltmeye devam ediyoruz.
AKP karanlığını aydınlığa çevirmek için kadın hareketi ile sımsıkı kenetlenerek olan gücümüzle direniyoruz. Haklarımızdan, hayallerimizden ve hayatlarımızdan asla vazgeçmiyoruz. Değerli basın mensupları, AKP hükümeti 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına şiddetin önlenmesine dair kanunun bir gerekliliği olan şiddet önleme ve izleme merkezleri sayısını arttırmıyor. Resmi verilere göre Türkiye'de sadece 81 ŞÖNİM bulunuyor. 62-84'ün yükümlülüklerini yerine getirmeyen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ise yaşlılara, engellilere ve ihtiyacı olduğu düşünülen herkese yönelik hizmet sunan sosyal hizmetler merkezlerini açmakla yetiniyor. Durum bildiğiniz gibi bakanlık kadına şiddete yönelik etkin mücadele konusunda samimi değil. Bu konuda samimi olsaydı Alo Şiddet Hattı 183'ü engellilere, gazilere ve yaşlılara da hizmete açmazdı. Biz engellilerimize, gazilerimize, yaşlılarımıza hizmet sunulmasını demiyoruz. Bu hizmetin ölümle burun buruna gelen kadının arayacağı Alo Şiddet Hattı üzerinden verilmesini itiraz ediyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin yükümlülüğü olan Alo Şiddet Hattı'nın amacı dışında kullanılmasını doğru bulmuyoruz. AKP, kadına yönelik şiddeti önlemek adına hayata geçirdiği politikalarında mış gibi yapmaya devam ediyor. Hal böyle olunca bizler en temel hakkımız olan yaşam hakkımız için mücadele etmeye mecbur bırakılıyoruz. 2002 yılından bu yana kadın cinayetleri sistematik bir artış gösterdi. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun verilerine göre 2002 yılında 66 kadın cinayeti işlenmişken bu yıl 10 ayda %94'ü şüpheli olmak üzere en az 447 kadın öldürüldü. Bir kez daha haykırıyoruz. Şüpheli kadının ölümü yoktur. Etkin yürütülmeyen soruşturma vardır ki kadın cinayetleri politiktir. Değerli basın mensupları, bizler AKP'den medet ummuyoruz. Neden umalım? Çarşamba günü Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bütçesi görüşüldü. Bir daha gördük ki bu bütçede kadını güçlendirme hedefi yok. Bütçede 8 başlık var. Kadının güçlenmesine bağlı başlık 7. sırada yer buluyor. Bu amaçla bakanlığın bütçesinden ayrılan pay ise sadece binde 8,6. Bütçeden kadının payına yine yoksulluk düştü. Bakanlık verilerine göre 2018 yılında sosyal yardım alan hane sayısı 3.494.931 iken 2023 yılında itibariyle 4.400.000 haneye ulaştı. Üstelik sosyal yardımlardan yararlandırılan toplam 4.4 milyon haneden 3,5 milyonu düzenli sosyal yardımlar kapsamında yer alıyor. Yoksulluktan en çok da çocuklar nasibini alıyor. Ailesi tarafından bakılmadığı için sosyal ekonomik destek programı kapsamında alınan çocuk sayısı katlanarak artıyor. 2022 yılında SET programında 155 bin çocuk var iken 2023 yılında bu sayı 163.995'e yükseldi. Bu utanç AKP'nindir.
Değerli basın mensupları, bugün CHP belediyelerimizle yerel yönetimlerde çalışma yaşamında şiddet ve tacizi önlemeye yönelik politika belgesini paylaştık. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün ilgili sözleşmesini iktidar imzalamasa da bizler yerel yönetimlerimizde hayata geçireceğiz. CHP'li belediyelerimizle çalışma hayatında şöyle bir irade ortaya koyuyor. İstanbul Sözleşmesi'nin yanı sıra Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmeler, anayasa ve diğer mevzuat hükümlerinin öngördüğü toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik tüm düzenlemeleri esas alırız. Her türlü ayrımcılığın karşısında dururuz. Bu anlayışla yerel eşitlik eylem planı hazırlamaya, hayata geçirmeyi ve veri toplamayı kabul ediyoruz. Belediye çalışanlarına farkındalık, bilinçlendirme, amaçlı toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimleri vereceğiz. Bu eğitimleri çalışma süresinde sayacağız. İş yerinde şiddetin, ayrımcılığın ortadan kaldırılması için şiddet mağduru çalışanı göstereceğiz. Kadınlara yönelik şiddet, cinsel taciz ve cinsel saldırı vakalarında adli makamlara yansıyan durumları esas kabul edeceğiz. Gerekli her türlü tedbiri alarak gerekli adımları ivediklikle atacağız. Bu süreçte gizlilik esasına göre hareket edeceğiz. Şiddet mağduru çalışanın talep etmesi halinde hukuki veya psikolojik destek sağlayacağız. Belediye çalışanlarımızda istihdamında %50'ye cinsiyet kotasını hedefleyeceğiz. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddet ve Mücadele Günü etkinliklerine katılan kadın üyelere işi aksatmamak kaydıyla idari izin vereceğiz. Değerli basın mensupları, bizler eşitlik mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Kadınlar vardır, kadınlar her yerde diyerek haykırırken sesimizi de sözümüzü de yükselteceğiz. Budamaya çalıştıkları yasaların etkin uygulanması için örgütü mücadelemize gücümüzle direneceğiz. Can simidimiz olan İstanbul Sözleşmesi'ni ilk fırsatta yeniden uygulamaya koyacağız. Kıyafetimizden kahkahamıza, kaç çocuk doğuracağımıza, ne zaman evleneceğimize kadar her şeyimize karışanlara geçit vermeyeceğiz. Kadını aile içinde eritmeye çalışanlara eşit yurttaşlık haklarımıza sahip çıkarak cevap vereceğiz. Kadına yönelik şiddeti, kadın cinayetlerini sonlandıracağız. Biz kadınlar vardık, varız, var olacağız. Çok kararlıyız. 63 yıl önce çırpılan kelebeklerin kanatları bugün daha güçlü çırpılıyor. Önümüzdeki durmaya kimsenin gücü yetmez, yetmeyecek. Son sözümü Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle bitirmek istiyorum. Ey kahraman Türk kadını! Sen yerde sürüklenmeye değil, omuzlarda üzerine göklere yükselmeye layıksın. Tüm katılımcılara teşekkür ediyorum.